Saçlarım bir tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık kötü.
Al kanka.
Ah tamam. Tuttum, tuttum, merak etme, tuttum. Düşmez. Düşse de Faik abim burada. Turnuvayı kazanmış. <laughs> Alır bana bir tane. Faik kardeşim, here you are. Ne yapıyorsun?
Selamlar.
Selamlar. Selam millet. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Umarım iyisiniz. Ee, sen nasılsın Emre kardeşim?
Ben de iyiyim.
İyi, iyi, güzel. Şimdi Emre ile buluştuk burada. Ee, Marmaray'dayız. Sahaya yürüyoruz şu an. Saat yaklaşık böyle iki buçuk falan, iki kırk beş bilmiyorum. Ee, şimdiden sahada olanlara teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bugün sizlere o kadar keyifli bir maç e, izleteceğim ki gerçekten e, çok keyif alırsınız diye düşünüyorum ben. E, bugün Poyraz abimle maç yapacağız. Birlikte aynı takımda oynayacağız. Sonra da birebir maç yapacağız onunla. E, on birde biter büyük ihtimalle. E, bu kadar ya. Nereye bakıyorum?
Lense bak. Ya kenara bakma, dışarı bakıyormuşsun gibi gözüküyor yani.
Şuraya. Değil mi? Şuraya bakayım.
Aynen.
Evet. Lense bakıyor.
Seyirciyle irtibat ol. Göz göze gel.
Ee, göz göze gelelim senle. <laughs> Bak şimdi. <laughs> Oğlum bunları editleyeceğim zaten. Boş yapıyorum fazla da neyse. Arada doğru düzgün şeyler de söylüyorum. Ee, bu arada abone olmayı, videoyu
Bunlar da o.
Ben bunu ekliyorum ya.
beğenmeyi şimdiden söylüyorum. Abone olma.
Aynen ekliyorum ben.
Ya dur bir şey, bir şey söyleyeyim tekrar ya. Büyüyelim bir aile olarak, büyüyelim arkadaşlar. İyi işler yapalım birlikte. Tamam mı? Ee, bugün yapacağımız maç e, Cigalarla yapacağız. Takımda da Faik var. Az önce gösterdiğim Faik abim. <laughs> Ciga var, Hüseyin Ciga ve Mirza var. Sonra kim var? Romeo var. Romeo, crazy guy Romeo. Her şeyi blokluyor yani Romeo, ama bugün onu posterleyeceğim. Romeo'yu posterleyeceğim. Şimdi bak burada söylüyorum ha, maç öncesi. Romeo'yu posterleyeceğim. Ee, Romeo'dan sonra kim var başka? Poyraz abim benden.
Başka yok.
You know? Ve Poyraz abimle alley-oop yapacağız. Bunları da söylüyorum ki maçta olunca çok şaşırmayın. Yani ileride görünce fazla şaşırmayın. Çünkü yapacağım. Okay? Kanka bu fazla sallanmıyordur herhalde ha.
Yok yok.
Şunu tutsana bir bakayım. Aynen. Tamam.
İsmail Baran'la şampiyon olacak ha.
Arıyorlar beni şu an. Açıyorum. Kim arıyor? Alo.
İsmail Baran.
Hey bro, what's up with you?
Onunla işte final.
Şu an Baran'la konuşuyorum kardeşim benim.
İsmail Baran.
Baran, ben şu an yoldayım.
Aa kanka oluyordu ya belki falan.
Vlog, vlog çekiyorum şu an. Tamam mı? Alright man. Görüşürüz. Sizlerle de görüşürüz. Tamam. Kamerayla geliyorum. Gelin kameraya. Kapattı bu. Bro.
Kapattı mı? Yok açık.
Açık mı?
Buraya basınca şey yapıyor değil mi?
Kırmızıya efendim. Ne kadar şey?
Kim arıyor yine beni ya? Oğlum aramayın ya.
Yetiyor ya.
Alo.
Bunu
Tuğberk abim, geliyorum ben. Hemen hemen. Neredesin sen? Evet geliyorum. Elimde de kamera var. Şu an vlog yapıyorum. <laughs> Oğlum bütün bu konuşmalar var ya kayıt altında amına koyayım kanka, çok iyi. Geleyim. Seni de dahil edeyim kameraya. İster misin brother? Tamam. Kapat şimdi. Kapatıyorum. El salla oğlum. Nerede lan bu?
Hadi hadi gel gel.
Neredesin kardeşim?
Işıklar, ışık yandı gel.
Geç kalma dedik ya sana. Geç kalıyor ya.
Işık yandı gel.
Işık yandı mı? Geç kalıyor bu çocuk ya. Okay, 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 okay. This is my boy, the clamp god of Turkey. Oh, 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 oğlum.
Tamam oğlum kanka Türkiye'desin. Türkiye'de baba.
Türkiye, kanka biz bunu bilmiyoruz.
Aynen.
Bak biz bunu biliyoruz. Gel bakayım.
Tamam gel hemen geri.
Hey my man, what's up with you?
Evet abi bugün şahane bir maç olacak.
Aynen, sahane muhteşem bir maç.
Bu niye geldi?
Bu bilmiyorum, ağlamaya geldi herhalde bu.
Kesik değil mi kanka bu?
Kesin, kesinlikle bu ağlayacak bugün.
Yenmeye geldik.
Faik var ya.
<laughs> Karşıda mı oynuyor?
Kesinlikle. Karşıda tabii ki. Bu ağladı, dedim ki clamp god var bende.
Ayda.
Uhu, A K A Tuğberk Korucuoğlu.
Bak sıfır sayı.
Yenmeye geldik.
Sıfır sayı bugün kanka, sıfır sayı. Sıfır sayı.
Oğlum sen açar mısın? Aynen, Caddebostan'a geldik. We in the building now. Biraz geç kaldık ama yetiştik, yetiştik. Abilerimi de görüyorum, şut atıyorlar filan. Gelin sizi onlarla tanıştırayım. <laughs> Var mı bir üçlü? Var mı? Aa, my man, geliyorum geliyorum. <laughs>
Med Brodie harbi mi?
Yok ya. Medbroni'nin kardeşi gibi. Oh, see here.
Taf taf.
I like that. I like that. That big guys out here.
Bacaklar kaldırmıyor.
Yapma ya.
Kankam sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Evet arkadaşlar. Yiğit abim. My man.
Arkadaşlar bu ekip sıkıntılı bir ekip. Benim burada pek yerim yok gibi. Ama elimizden geleni yapacağız.
Var var ya. Yerim var. Hep yerim var. Aynen. Elimizden geleni yapacağız ve eğleneceğiz.
Yapacağız. Yapacağız. Bu, bu adamlar yanımdayken kolay zaten.
Bu kadar basit. Aynen aynen. Sen de varsan daha kolay olur. What's up with you boy?
Buradayız. I'm good. What about you?
Buradasın. Ne diyorsun Romeo?
Evet, buradayım ya, buradayım.
That's Romeo. Ne diyorsun kamera?
Eh, eh, selamlar ya.
Kazanacak mısın?
Kazanacağız.
Kazanacaksın.
Kazanacağız, aynen.
Hey my boy. Ne yapıyorsun boy?
İyi buram benim, senden. İyi kankam benim, senden ne haber?
Nasıl gidiyor?
Niye bu kadar geç geliyorsun?
Kanka beni biliyorsun, hep geç kalırım.
Tamam, hemen ısınalım.
Aynen ya.
Tamam. İkide geleceğim diyor.
Abi ders ders
Ben geliyorum, iki çeyrekte
Çekerim abi.
dersten der, dersten biraz geç çık.
buradayım. Arıyorum, on beş dakika oradayım diyor. Yine kırk beş dakika.
Sonra yürüyor.
İndim yürüyorum diyor. Yalancı.
<laughs> Klasik Med Brodie. Baskete bu arada hep geç geliyorum ha. Ne yapıyorsun kardeşim? I'm good. How about you? You good? Ah man, that's what's up, that's what's up. Şimdi geldik, soyunacağız hemen hemen. Isınıp maça başlayacağız. Ama eksikler var biraz ya.
Mami sen giyinene kadar bir tane arkadaşlara gösteri bir tane yapabilir miyim? Bir tane smaç vurabilir miyim?
Vurabilirsin abi.
O ısınıyor, giyiniyor, sen beni çek.
Aynen aynen vursun.
Çekeceğim onu.
Oh shit. Damn. Yürüyen uçak, yürüyen. Bu uçmuyor da yürüyor. Havada yürüyor, anladın mı? Why you always coming late, bro?
Why, why is
Why you always niye hep geç geliyorsun? Neden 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 hep geç geliyor?
Gel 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 ya.
Hep geç geliyor bu herif ha. Vuracağım artık.
How did the bus fucking his ass?
Oh, okay. They they said they, he said he's gonna lock up.
He be helping you win.
Oh, he been helping me win?
Yeah, with the
No, nobody locking his ass.
Because we, Nobody lucky him today.
Nobody locking his ass.
You lucky my guy him.
No way.
Okay, now Okay, we locking ass.
you, you can lock me.
I'm locking his ass. We locking ass. Yeah.
All right, man. Hey, let's have a group photo, please. Let's have a group photo.
Bro, I'm talking shit.
Kaç numara? kırk yedi var mı? kırk altı. Tam benim numaram ha bakalım. Birebir yapalım mı ayakkabısına? Yok musun oğlum? Oğlum LeBron bunlar ha baksana. LeBron James man.
Harbiden lan bunlar yok mu kanka?
LeBron bunlar artık yok oğlum. Ama alacağım şunlardan al alırım ya haftaya inşallah. Hey Giga, come here. Yapacağız.
Bugün Maç yapacağız.
Maç yapacağız. Evet, Med Brodie ile beraber.
Med Brodie ile beraber.
Evet evet ve onu yeneceğiz.
Ve onu yeneceğiz.
Okay, so you you just said you're gonna play with me and my guys and you're gonna win us.
And we, I'm gonna whip your ass.
You sure?
Oh, definitely, bro.
Ah, man, we'll see. We'll see, we'll see.
Let's have a fun game.
Maça başlıyoruz beyler bu birazdan. Maça başlıyoruz. Bakalım. Ben buna bir Buna ya poster ya da blok geliyor.
I'm about to whip his ass.
Wait, wait, wait.
Ya da ne yapmıştın ha, hatırlıyorum ben.
altı ay önce.
altı ay önce hatırlıyorum bak. Mont orada duruyor ha.
Tamam.
Üşürsen giy. Ee, şimdi birazdan maça başlıyoruz. Bakalım. Bakalım. Biz alıyoruz diyorum. Ne diyorsun Klam?
Şey,
Aldık abi. Yani takımlara baktığın zaman zaten her şey açık.
Biz aldık ya, rahat alırız ya. Aynen, Aynen. Açık ve net yani.
Bir de Champ bizde champ. Champ nerede?
Champ.
Champ nerede oğlum?
Abi.
Aa, orada champ orada.
Champ. Poyraz abi neredesin?
Champ geliyor.
Where you at, man?
Hadi.
Ready?
Let's go.
Alright, Alright, let's go, let's go, let's go.
You ready?
Roham, let's go, boy.
Kim kim alıyor şimdi kanka?
You ready?
Evet, e, Müzik olsun mu?
E. E, that's my team. Come here, boy.
Easy money.
E. Easy money, easy money, easy money, easy. Hey, hey.
Ben Ciga'yı aldım.
Giga, Giga'yı ver bana ya.
Kolay.
Kolay. Say something about game.
Let's go, let's go, let's go.
Easy, easy climbs today.
Yes. Nice. Bu iyi, sağlam top.
Haydi bakalım.
Hey, we starting, okay? Okay.
Come on. Come on.
Tamam abi sen dur öyle, ben vurayım abi.
Oo.
Hey, I'm gonna go, I'm gonna go, I'm gonna go center. So I want over you. I don't wanna die. No, I don't go for him. Better make it because I'm doing it. Hey, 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 stay there, stay there,
Stay there. Gel gel gel. One more, one more.
Stay there, little fairy tales. Hey! Bu uzaylı falan hani insan değil yani. Böyle şeyler insandan beklemiyorum.
Haklı. We playing against someone.
What the fuck?
Are you gonna make a poster, man? Fuck's sake, man.
Bro!
Damn, man.
Vay amına. Yani one more, one more.
Let's go.
Wait it, windmill. Yeah. I, I'm a, I need to try that now.
Handshake?
Easy, easy now.
We didn't train for the handshake.
Yeah, yeah. Let's play, let's play.
Çık.
Gel sen de buraya. Şimdi e, Poyraz abim, sen söyle abi.
Evet. We, we, we have some merch for the loser team.
Aynen, kaybeden.
Yenildikleri için bari elleri boş dönmesinler.
Aynen gerçekten. E, kardeşim.
Bro, they don't win. They are playing Shaolin soccer.
Nah.
They are playing Shaolin basketball.
They play boxing, bro.
Gel gel al şunu, al al, aferin, al onu.
Bir fotoğraf alalım bro hep beraber.
Aynen gel bir fotoğraf alalım hep beraber.
Alalım abi.
Come here boy.
Please abi.
Abi iki tane maç yaptık. Kondisyonum beklediğimden iyi çıktı.
Evet bence de.
İlk başta biraz ilk başta biraz yoruldum ama iyi hallettik.
Bence çok. Evet.
İkinci maç suyu içtim, benzin aldım, kendime geldim.
Su içince bir kendine geldin. Aynen aynen.
İkinci maç biraz zaten sona doğru artık e, boşladık yani.
Evet. Aynen aynen. Boka, boka, aynen başladık.
Şey yaptık. O yüzden dinlendik. Şimdi Brodie ile bir ve bir yapmaya hazırız.
Aynen. Şimdi birebir maç yapacağız.
Ya üstümden posterlenmediğim sürece bir sıkıntı yok.
Yok ya poster falan denemeyeceğim. Üçlükler atarız ama.
Gel buraya. Hadi yürü. Let's go.
Haydi let's go. Al şunu böyle. Şunu takma. Şutu yok. Tamam al. Aa.
What? What? Like, the fuck? The fuck,
Oh, fuck, I ended it before it went back.
Kanka. Oğlum iki maç yaptım, iki maç yaptım ha.
Ben? Ben? Trash. Trash. Oh, yeah. Right now he's playing he's playing soccer right now.
Şimdi ne yaptık?
Benim, benim bilgim yok abi. Abi bugün üç tane maç attık. Önemli olan ikisi ama.
Ee, şuraya bak abi konuşurken.
Pardon.
<laughs> Su mu içelim abi? Ay su içiyoruz. Su içeceğiz. Şuraya bak oğlum biraz.
Brodie nasıl sen yendim oğlum seni ya?
Yendin işte. Sen ne içtin gelmeden önce bir şeyler içtin sen.
Nasıl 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 nasıl, nasıl yendim ya? Vitamin. Vit vitaminlerini eksik etmeyeceksin.
Vitamin içtin değil mi? İşte beni biliyorsan aynen aynen. Ben de biraz eksik kalınca yapamadık bir şeyler.
İyi maçta.
Ha iyiydi ya, iyi maçtı, iyi maçtı.
İyi maçta.
Bayağı güzeldi. Şu an ben yalandan bir vlog çekeceğim.
Nereye gidiyoruz? Sen söyle. Kardeşim benim. Oğlum güneş arkamızda ya. Sen de çekmiyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar, Baran Koç burada. Bu arada Baran'la ileride ilerleyen zamanlarda e, fena ve fena projeler e, düşünüyoruz. Harbi benim size diyeceğim tek şey e, takipte kalın yani. Değil mi?
Kardeşim yani umarım umarım elim yani Türkiye'de daha önce denenmemiş şeyler yapacağız.
Takipte. Hı hı.
Mami'ye güvenim sonsuz. Beraber iyi bir ikili olduğumuzu düşünüyorum.
Aha, aha.
Takipte kalın dediğimiz gibi.
Evet yani bence takipte kalın, hiçbir spoiler falan vermeyeyim. Ama basketbolla alakalı, işte hayatla alakalı mı?
Sadece basketbol yani aynen atlet olmak her şey.
Aynen hayatla alakalı. Aynen aynen. Hı hı. Ne varsa, bildiğimiz ne varsa sizinle paylaşmaya hazırız.
Yes. Spor kültürü nedir?
Evet gerçekten e, ve elimizden gelince, geldiğince en iyisini yapmaya çalışırız yani.
Let's go.
Let's go boy. Let's go boy. This is the climb god. <laughs> That's the best. The, oh shit. Beş ne?
Beyler artık yürümeyelim, kurban olayım ya.
Geldik ama yürümeyelim. Ağlamayın be arkadaşlar. Ne ağ?
Nereye?
Türkçe konuşalım beyler. İngilizce konuşmayın orada. Yakalamayın ben sizi. Şuraya bir bakar mısınız? <laughs> Bu iş güzel ha, baksana. Nasıl çekiyorum insanları? Girişe bak ya. El sallasanıza lan. Yeah, mame. Fotoğraf mı? Tamam gelin. Fotoğraf çekip geleceğim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Su alıyorum.
Su alıyorsun.
Çok susadım. Su içmiyorsunuz.
Çok susadım.
Biraz daha su içmeniz lazım.
Tamam içelim abi. Ben de ben de içiyorum. Böyle içiyorum.
Su içmeyi unutmayın.
Çok önemli. Bak çok önemli. Herkes içiyor bak. Drink water is very important for your life. You have to drink water.
Uludağ.
Stay hydrated bro.
Not a commercial.
Stay hydrated.
Mesaj da veriyoruz.
Susuz kalmayın. Aynen.
Vloglarımızda mesaj vermeyi ihmal etmiyoruz.
Aynen. Bu da hayatla ilgili bir ders. Oğlum vlog çekiyoruz ha. Vlog içindesiniz ha.
Harbi mi? Aa, selamlar.
Ona göre el sallayın bakayım vloga. <laughs> Evet. Hadi çek bakayım selfie. Çektin mi?
Çektim abi.
Tamam görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.
Oynayacak mısınız bugün?
Oynadık zaten, oynadık. Bir daha oynamayız ya. Hızlı da sen ha.
Sen Yok be kanka.
Bloksun, hızlısın. Ama hızın var yani.
Yok be kanka.
Hızın var. Yani oradakilere göre var yani.
Şey var. Açık alanda var ama şey yok. Agility yok. Yani ilk adım yavaş.
Ha, agility yok ha. Anladım ha. O benim hızlı.
Senin o çok hızlı.
Benim iyi hızlı. O hızlı hızlı. Neyse.
You wanna get big, you eat chicken pilav.
Tavuklu pilav. Aynen. Chicken pilav. A K A tavuklu pilav. Vesaire.
Med Brodie'nin diyeti.
<laughs> Aynen akşam, öğlen, gece, gece yarısı
Sabah tavuk pilav, öğlen tavuk pilav, gece akşam da tavuk pilav.
Sabah yumurtayı unut.
her zaman tavuklu pilav.
Yumurta yok mu sabah?
Ha?
Bu kadar tavuk pilav yerseniz bacak arası vurabilirsiniz.
Aynen. Ya da örtmeye başlarsın. Örtmeye mi? Ört neydi bu? Abi sende bir ayakkabı vardı ha. Kaç numara giyiyorsun sen?
Bir tane kırk altı. Olur mu sana?
Seni kağıda alıyorum şimdi.
<laughs> Yaka, yakalandık.
Millete söyleyeceğim ayakkabı vermiyor.
Sen kaç?
Şöyle bir gel şöyle sen de.
Harika bir gündü. Bu güzel gün için teşekkür ederim bro.
Harika. Ben teşekkür ederim abi geldiğin için.
yedi sıfırlık tokatım da asla unutmayacağım bir anı.
<laughs> Bu arada dur bu arada tamam bu arada e, skor sekiz sıfırdı.
Evet, sekiz de.
yedi sıfır Mars.
Oo, üçlükte bitirdim bir de.
Evet, üçlük de o.
Yaptın sen.
Kill 'em all.
Yapma öyle şeyler. <laughs>
Bunu var ya, yani sen beni bir daha yenene kadar ben bunu her seferinde söyleyeceğim. Her seferinde yani.
Söyleyeceğim değil mi?
Yensem bile söyleyeceğim yani.
Tamam ya abi.
sekiz sıfır yenemeyeceğin için beni bir daha.
Ya.
<laughs> E sekiz sıfır yenersen ödeşiriz.
Yani o da var.
Yoksa yok.
Adam yenilse bile en azından sayı atar.
Tamam beni biliyorsanız ben konuşmuyorum yani. Bir şey demiyorum. Konuşmayacağım. Konuştum ağzıma yedim.
Konuşmayacak.
Kafana yersin sonra.
Göstereceksin.
Kafana yersin.
Yapacak bir şey yok. İşte kafama yerim. Tamam. Ee, abone olmayı, takip, like, likelamayı, likelamayı, takipte kalın you know.
Unutmayın gençler. Takip, takip, like.
Ve herkesin instası yazacağım şuraya. Takip edin, takip edin, takip edin herkesi.
Sor kanka. Şuraya. Evet.
Aray.
Evet, çok iyi abi, senle karşılaştık ya.
Abi video çıkalım mı?
Gerçek, çok gerçek. Aynen, çok gerçekçi. Adam karşına bak.
Abi video çıkalım mı ya?
Şu an kol kolayım.
Videoya gel.
Video.
Abi sen beni hatırlıyorsun değil mi?
Bay bay diyoruz.
Bay bay.
Bay bay.
Abone olun, like atın, yorum atın.
Buraya koymayacağım.
Aynen. Aferin sana.
Öyle.
Aferin oğlum ya. Aferin, aferin.
Bu kadar ya.
Şimdi abi birincisi bir şey söyleyeceğim.
Bu kadar basit. Söyle.
Bence tek tek atmamız lazım.
Ya
Öyle mi?
Aynen.
basket.
Hey. Tipim nasıl oğlum? Bol bol basket sektireceğim burada. Çünkü başka işim yok. Baskete bağlıyız biliyorsunuz. O yüzden dribbling başlıyoruz beyler. Oh shit. Oh shit. And one.
Korktum.
Hoppa. Oh shit. Oh wait. Wait. Wait, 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 wait. Oh shit. Oh, oh. Send me a location. It's about vacation. Black country. Trade take you. Az önce köpek saldırıyordu bana ya. Crossover attım. Ah dedim oğlum kendine gel. Aynen zor.
Bir araba geliyor ya.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
How do you say geliyorum?
Geliyorum.
Araba, araba geliyorum.
Hayır, araba geliyor.
Araba geliyor. Gel, geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Evet.
Yeah, lavuk.
Kanka abi, e, oğlum, oğlum ya.
<laughs>
İyi misin? Abi.
Foul yapma.
Hey, hey.
Hey. Cafer'a salon, Cafer'a. Fenerbahçe mi? Fenerbahçe maçı var. Some people think say them bad me, but nobody bad. Hey. I want your body sleeping. Hey, hey, Hüseyin, hey. Hey, hey, hey.